Ah tatlım, elbisen o kadar çok yakıştı ki bu partinin en şık kızı sen olacaksın Baby Alive.
Oo, teşekkür ederim anneciğim. Şık oldum şık. Hmm.
Ay dön dön şöyle bir görelim seni. Ay ne kadar güzel. Tam bir kelebek gibi oldun Baby Alive. Şimdi bekle, sana bir sürprizim var. Bak, sana kelebek kanatları aldım. Bu güzel kıyafetle tam bir kelebek gibi olacaksın. Partinin en güzel kızı sen olacaksın Baby Alive.
Ah, yaşasın, yaşasın.
Evet Baby Alive. Şimdi bu kanatları takacağım. Bu güzel kelebek kıyafetin tamamlanmış olacak. Hadi gel bakalım şöyle dön arkanı tatlım. İşte hazır.
Oo, oo, çok güzel oldu, çok güzel.
Evet tatlım, çok güzel oldu. Şimdi otur bakalım şöyle. Evet, yalnız seninle biraz konuşmak istiyorum. Şimdi e, biz bir doğum günü partisine gideceğiz ama senin önce evde yemek yemeni istiyorum. Ondan sonra altını da değiştireceğiz. Tamam mı Baby Alive? Çünkü orada acıkabilirsin. Acıkınca huzurun kaçabilir. Ay, altın kirlenince de huzurun kaçabilir. O yüzden tüm ihtiyaçlarımızı giderelim. En son sana bir sürpriz daha var. Evden çıkmadan önce de sana bu kelebek kostümünle uygun bir yüz makyajı yapacağım. Hadi bakalım Baby Alive. Ben şimdi senin mamanı hazırlıyorum. Biberonunla güzel güzel içireceğim onu sana. Sen burada otur, beni bekle. Evet tatlım, şimdi seni besleme vakti. Ay bu arada sütün ne kadar da güzel eridi. Hemen çalkaladık ve hazır hale geldi. Hadi bakalım. Çok da güzelmiş değil mi? Evet Baby Alive'ım. Karnı doyduğunda çok daha neşeli olacak. Evet tatlım. Mama, mama, mama. Ay tamam tamam. Hemen hemen mamanı veriyorum sana.
Ay tamam, artık bu kadar yeterli. Biraz fazla hazırlamışım galiba. Evet tatlım, mamanı yedin. Şimdi altını da değiştirelim. Sonra doğru partiye. Uuu, altı da bayağı dolmuş. Hadi bakalım bezimizi değiştirelim. Evet Baby Alive. Şimdi makyaj zamanı. Sana şöyle güzel bir kalp çizeceğim. Evet, neredeyse bitmek üzere tatlım. Evet Baby Alive, harika oldun. Şöyle bir bak bak, fotoğrafını çekeceğim. Harika oldun tatlım. Evet, şöyle bir kalkalım bakalım. Tam bir kelebeksin Baby Alive. Ay, çok hoş oldun. Bu arada bu makyaj da sana çok yakıştı. Yaşasın. Hadi gel bakalım.
Geliyorum. Parti, parti.
Evet, partiye gidiyoruz. Hadi gel bir tanem. Nasılsa karnın doydu. Bezini de değiştirdik. Şimdi eğlence zamanı Baby Alive. Hadi gidiyoruz.